Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. İsmim Murat. Bugün kaldığımız yerden nihai şampiyon basamaklarından devam edeceğiz. beşinci ligdeyiz. Desteğimiz yine bu şekilde. Desteği değiştirmedim. O zaman fazla uzatmadan direkt maça geçelim. Yani ismini <laughs> okuyamadığım bir eleman geldi tekrardan. Şöyle başlayalım biniciyle. Elimi de ısındırmadım hiç. Kötü oynayabilirim. Bir tane daha. Ah be. Şöyle atalım fişekçi, evrimimiz dönsün. Önemli değil. Balon zaten vuramayacak. Onu attı ama vurur mu? Vurdu. Evet, bravo diyelim. Yine iyi vurduk ya. Şöyle arkadan bırakalım. İksirimiz dolduğunda da önüne domuz binici basarız. Evet, domuz binici hiçbir işe yaramadı. Fişekçiyi önden atalım, tahmin edebilir. Şöyle o yine kartopu atacaktır ona. Şöyle de destekleyelim. Bomba kulesi atabilir. Gerideyiz. Aslında varili harcadı. Domuz binici artı, e, şu fıçı yapsak ne yapabilir ki? Yapalım hemen. Zaten onu atacak. Aynen. Aa, yanlış attı onu da. <laughs> Şöyle atalım. Onlar bela olmasın sonrasında. Direkt dibine bırakacağım ki madenciyle tahmin ederse sıkıntı çıkabilir. Daha fazla vurmasın. Şimdi binamız olmadığı için savunmamız çok zor. O yüzden arkadan biz çıkalım. O sağa saldırsın. Hiçbir şey yapmayacağım zaten. <laughs> Bütün iksirini harcadı oradan. Bir de şöyle yapalım. Belki var-, barbar varilini şaşırabilir. Şaşırmadı. Evet, güzel. Bir tane vurduk. Ortadan megayı atsam. Ah be. Çok güzel düşündük ama.
Evet. Onu hemen öldürmemiz lazım. Hayır. Hayır, ölün artık. Şöyle atalım. Başka şansımız kalmadı. Şöyle tahmin edelim. Ah be. İyi oyundu diyelim. Nasıl kurtuldu ya o iskelet evrim oradan? İkinci maça geçelim. Ve Leski diye bir eleman geldi. Gelsin bakalım. Az önceki maçta kaldı aklım ya. Çok şanssız şanssızlık oldu orada. İskelet ordusu maçı aldı bir tane. Tekrar telefona bir şeyler oldu. Atıcısını sevdiğim. Bunda kasırga net vardır. İki tane vursa iyidir ya. Ah be. Kartı da elimizden çıkardık. Galiba mezarlık oynuyor. Biz bu mezarlığı nasıl tutacağız acaba? Yo, ne mezarlığı ya? Elektro değil mi oynuyor bu? Şöyle yapalım. Güzel hasar verdik yalnız. Köprüde kesmeye çalışacağım. Güzel bir atak değeri olacak onların. Sağdan domuz biniciyi atacağım ya. Binayı kullandı. İksirimiz bitti ama. Harika, kuleye vuruyor. Şöyle bölelim. Onları da iki tarafa da yardım etsinler.
Şu ana kadar gayet güzel gidiyoruz. Evet, yıldırım olduğunu biliyordum. İçten içe de oraya at- atmak istedim yani. Salağım, evet. Arkasına saklayacağız. Yapacak bir şey yok. Koruyabilir miyiz? Ah be. Şöyle atalım. Hiç vuramadı ya. Şöyle arkadan atalım. Ah be, görecek değil mi onu? O harika. Gene bak yanlış attı. Sürekli yanlış atıyor. O gitmez ki oraya. Evet, onu da yanlış attı. <laughs> İyi oyundu diyelim. Çok kötü oynadı ya. iki Cold X dokuz. Ya bu isimler bana gelince mi çok saçma oluyor? Evet, yakın menzil kartımız şövalyeler var. Korumalar. O yüzden döndürmek istedim bir an önce. Şöyle atalım. Ortaya da mega şövalye atacağım. Böyle güzel bir savunma yapalım. Yeterli olacaktır ya. Şu an yeterli olamaz. Vurduğuna bakmayın. Biz daha fazla hasar vereceğiz. Biz domuz biniciyi attık mı ya? Bir tane daha. Dart orayı görmedi ama olsun. Şöyle atalım. Korumaları da piç ettik yalnız ya. Fıçıyı atsam mı diye düşünüyorum da gerek yok ya. Adam kulenin ha öyle bir şey yaptığın zaman fişekçiyle vurmayı deneyecektim. Ama attığı şey mega şövalye, savunamayabiliriz. İksirimiz az kalır. O yüzden gerek yok. Yine sağdan gideceğini düşünüyorum bunu. Çünkü seviyor böyle şeyleri bu. Ah. Kulemiz gitti, evet.
Ama biz de alacağız. Orada var ya, görseydi silahşörümüz çok ön- önde kaldı. Balon oynuyormuş zaten arkadaş. Şöyle bırakacağım ortadan silahşörü. Ya binamız yok ya. Balon her türlü vuracak. O çok kötü olacak bizim için. Çok güzel bir şey attı. Şöyle tutarsak mükemmel olur. İksir yok. Hatta artık yetiştirir mi? Ah lan, atlasaydın var ya. Çok iyi hasar verdik. Ortadan girmek isteyebilir. Korumalarla çekip buradan atacağız ki kuleye vuramasın. Yalnız o çok dibine gelmiş ya. İyi hasar verdi. Bakın bir taktik yapacağım şu an, izleyin. Tam atladığında ah lan. Bir tane daha. Bunu savunursak kazanacağız. Ah lan ya. Aa, orada çok hatalı oynadık. Onu yapmayacaktık işte. Evet arkadaşlar, şöyle son maçımıza da geçelim. Evet, yine garip ismi olan bir eleman geldi. Böyle biz de şey yapalım. Fişekçiyi atalım, evrim dönsün. Domuz biniciyi de atalım ki ana kule aktivizasyonu falan yapabilir. İyi ki de atmışız. Adamın yaptığı hatalara bak. İksiri yok ki. Oo! Lan ne yapıyorsun? Ya bizi değerlendiremedik ki. İksir olmasa ne yazar, olsa ne yazar.
Şöyle destekleyelim ya. Zaten acayip bir iksir karındayız. <laughs> Onu zaten köprüyü geçmeden öldüreceğiz. Bir de özellik basıyor. <laughs> Lan ne gerek var? Bir kere daha vurmasını istiyorum. Sağa gitsin. Gitmesin, tamam. Evet. <laughs> Bravo. Bunu yapacağını biliyordum, biliyor musunuz? Bu adama var ya, domuz binici artı goblin fıçısı yapınca hiçbir şey yapamayacak. Bakın şöyle yapacağız. İyi bir hasar verebiliriz. Verdik sayılır. Hemen hemen adamla aynı iksiri harcadık zaten. Evet, mezarlık atacak. <laughs> Direkt tutalım. Üzerine bir de gitti şey attı. Bir daha hala Mega Şövalye'yi tutmaya çalışıyor. Şöyle kasırga atamayacağı bir tarafa atalım. Güzel bir hasar verdik. Şöyle yine köprüde tutalım <laughs> çünkü atacak mezarlık. Sağ eğer bir şey atarsa, bir atması gerekiyor zaten. Böyle tekrar atalım ya biz. Çok iyi. Bir tane daha vur. Destekleyelim. Evet, zaten aldık. İyi oyundu diyelim. Ya adam çok hatalı oynadı. İnanılmaz hatalı oynadı ya. Evet arkadaşlar, maçlarımız böyleydi. Aslında elimiz ısınık olsaydı, e, kaybettiğimiz iki maçı kazanabilirdik. Çünkü çok saçma kaybettik. Alabilirdik yani, kazanabileceğimiz maçlarda, hele şunda zaten hata yaptık çok. Ha, böyleydi. Peş peşe oynadım zaten maçları. Yine kaldığımız yerdeyiz. Onun dışında videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Adamsınız. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.